Kargo artık anlaştık. O yüzden onlar yavaş yavaş yeni kargolar gelebilir ama İngiltere'den değil. Yani birçok böyle şey çıkıyor, haber çıkıyor. İnanın yani bir şey teyit edilmeden sürekli şey yapılıyor. Ben anlıyorum. Galatasaray taraftarı da sürekli haber almak istiyor. Yani biz de taraftar olduğumuz için ama öyle bir dilema ki yani öyle bir şey, bir ne diyeyim, negatif bir paradoks bu. Sürekli herkesin haber alma isteği, sizlerin de o haber alma isteğini karşılıksız bırakmama şeyiniz, hepimiz ortak bir şekilde Galatasaray'a zarar veriyoruz. Yani buradan taraftarımıza o çağrıda bulunacağım. Yani büyük zarar veriyoruz. Onu söyleyebilirim. Yani her türlü şeye maalesef bu döngü, yani bu çark değişir mi? Onu bilemiyorum ama en azından bu kendimizi bu anlamda şey yapma isteğimizin neye sebebiyet verdiğini bilirsek belki orada daha şey davranabiliriz. Çünkü her şeyde teyit edilmeden ortaya konuluyor. Sizleri de anlıyoruz tabii ki. Orada o isteği karşılıksız bırakmama kısmı var ama şu acı şunun bilinmesi lazım. Galatasaray takımlar, diğer takımlar da hakeza bu işten çok önemli zarar görüyor. Yani bu tamamen transferleri uzatan şey, onu söyleyeyim. Ciddi manada uzatıyor. Sebebini de söyleyeyim. Tüm herkes, menajerler de kulüpler de burayı izliyorlar. Sonuçta sosyal medya etkisi de Türkiye'de çok fazla. Yani Avrupa'da bir ülkede 5000 tweet çok büyük bir rakam bu şeyler için. Burada böyle 50-60 bin olunca şu düşünce hasıl oluyor. Çok almak istiyorlar ve çok almaları lazım. Taraftar baskısı da var. En iyisi biz direnelim diyorlar. Dirençlerini şey yapmak için verdiği, istedikleri rakamı verseniz bile tekrar yine beklemeye geçiyorlar. Çünkü yani görüyorlar ki siz alma arzunuzu teyit ediyorsunuz. Bir anda pazarlık yaparken hadi biz gelip alalım diyorsunuz ki biz öyle yapmıyoruz. O yüzden de yani gelecek kargo veya şeyi yok ama bundan sonraki kargoları inşallah birlikte taşıyacağız değil mi?
Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'tan herkese mutlu günler diliyoruz. Sponsorluklarına bir yenisini daha ekleyen Galatasaray Spor Kulübü, kurumsal kargo çözümlerinde öncü olan GKN Kargo ile yeni bir anlaşmaya imza atıyor. Hepiniz öncelikle sponsorluk imza törenine hoş geldiniz. Futbol takımımızın 2023-24 sezonunda yurt içi Ziraat Türkiye Kupası ve Şampiyonlar Ligi ön eleme maçlarında forma sol kolunda logo hakkında kapsayan sponsorluk anlaşmasının imza törenindeyiz. Konuşmalara geçmeden önce bir videomuz var. Önce onu izleyelim, ardından konuşmalara geçeceğiz.
Başkan Yardımcımız Erden Timur'a ve Başkanımız Dursun Aydın Özbey'e çok çok teşekkür ediyorum. Bugün bizler için çok anlamlı olan bir sponsorluğa imza atıyoruz. Türkiye'nin güzide kulübü Galatasaray'a sponsor olmaktan büyük gurur duyuyoruz. Bir şampiyonluğun ardından yeni sezonda Galatasaray'ımızın yanında olmak bizim için çok çok değerli. Bu sponsorluk bizim için bir imzadan daha ötesini ifade ediyor. Bu imza GKN'nin sporu ve sporcuyu destekleme misyonunun önemli bir parçası. Spor ve başarı tutkusu bizim DNA'mızda var. GKN Kargo olarak her zaman sporu ve sporcuyu destekleme ilkesiyle hareket ettik. Çünkü biz sporun, özellikle futbolun hız, dayanıklılık ve azmi temsil ettiğini, bunların da iş hayatında vazgeçilmez olduğunu biliyoruz. Bugün Türkiye'de 8 bölge müdürlüğü, 10 transfer merkezi, 1500'ün üzerinde çalışanı ve günde ortalama 60 bin paket sayısıyla kurumsal kargo hizmeti veren GKN Kargo, en hızlı büyüyen kargo şirketleri arasındaki yerini aldı. Başarımızı durup dinlemeden çalışmaya ve yenilikleri takip ederek sektöre entegre etmeye becerimize borçluyuz. Bugün 60'a yakın ilimizde hizmet vermekteyiz. Türkiye'nin her ilinde olmak ve konumumuzda lider olmak en büyük hedefimiz. Bizim için bu anlaşma Galatasaray'ın hızına ve azmine ortak olmanın yanı sıra spora olan desteğimizi bir adım daha ileri taşımanın da ifadesidir. Çünkü biz GKN Kargo olarak inanıyoruz ki sporun başarısı toplumun başarısını ve dinamizmini de hep beraberinde getirecektir. Hız ve çevikliğin esas olduğu futbolla benzer dinamikler üzerine kurulu olan taşımacılık sektörünün bir üyesi olarak bundan sonra da sporu ve özellikle futbolu desteklemeye devam edeceğiz. Ayrıca Galatasaray'ın genç ve başarılı sporcularının GKN Kargo'nun ismini ve değerlerini taşıyacak olması bizleri ayrıca onurlandırıyor. Geleceğimizin teminatı olan genç sporcularımıza olan güvenimizi bu sponsorluk anlaşması ile bir kez daha ifade ediyoruz. Spor ve sporcunun bizler gibi markalar tarafından desteklendiğinde büyük başarılara imza atılmasının kaçınılmaz olduğunu düşünüyoruz. Şimdi kendimize yeni hedefler, yeni rotalar belirleme zamanı. Bize duyulan güveni boşa çıkarmamak için yeni yatırımlara ve anlaşmalara devam edeceğiz. Galatasaray'a bu sezon yeni başarılara koşarken formalarında GKN Kargo logosunu görmek büyük mutluluk ve gurur.
Çünkü ben de bir Galatasaraylı olarak, koyu bir Galatasaraylı olarak benim için çok çok büyük bir gurur. Bu başarıyı bize ortak eden herkese çok teşekkür ediyorum. Bu camiye gönül veren, destek veren her Galatasaray vatandaşına, her yönetimime, her personelime ayrıca teşekkür ediyorum. Tekrardan söylüyorum, sözümün başında da söyledim. Bir gece yarısı Erden Başkanımızın telefonuyla Galatasaray'ımıza hizmet etmeyi gerçekten vazife edindik. Erden Başkanımıza ve Dursun Başkanımıza, Galatasaray'a ve GKN Kargo'ya göstermiş olduğu değer için çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bizler de Galatasaray'ın hem Avrupa'da hem yurt içi Süper Lig'de hem Ziraat Kupası'nda şampiyonluğu için maddi ve manevi ne imkanlar gerekiyorsa gereğini yapacağız. Tekrardan çok teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Estağfurullah, biz teşekkür ederiz.
Gökhan Akyürek'e teşekkür ediyoruz konuşmalarından dolayı. Şimdi de sözü Galatasaray Sportif A.Ş. Başkan Vekili Sayın Erden Timur'a bırakıyorum. Buyurun efendim.
Çok teşekkürler. Tekrar. Bu sene gördüğünüz gibi son 2-3 haftadır sponsorluklarla karşınıza geliyoruz. Başarılı bir sezon geçirdik. Şampiyon olduk. Bu seneki amacımız daha da bunu ileriye taşımak. O yüzden de güçlü işbirlikleri bizim en önemli hedefimiz. Hem güçlü hem sürdürülebilir işbirlikleri. Bu bağlamda da GKN Kargo gibi sektöründe çok önemli bir marka olan bir markayla Galatasaray'ımızın böyle bir işbirliğine gitmesi bizim açımızdan da çok memnun edici. Gökhan Bey'le bahsettiği gibi bir akşam vakti şey yaptık, sağ olsun çok kısa bir sürede hatta bir gün sonra sözleşme imzaladı diye şey yapıyoruz. Bu da onların bu anlamda Galatasaray'a güveni gösterdiği teveccühü, buradaki inancı gösteriyor. Hatta bir gün bile değil, arasından 6-7 saat belki veya 10 saattir diyeyim, 12 saattir.
Değil, 12 saat. <laughs> Hemen hemen.
Yanlış bilgi vermeyeyim. Bunlar daha böyle devam etmesi lazım. Çünkü malumunuz Türkiye'de spor tutkusu çok fazla. Gerçekten dünyadaki en fazla olan ülkeler içerisinde herhalde en önemli noktalardaki ilk 3-5 ülkeden birisidir sayı ve tutku olarak. Bunun tabii ki gelir olarak da bir o kadar gerideyiz diğer ülkelerle kıyasladığımızda. Bunu bu tip işbirlikleriyle sürekli geliştirmemiz lazım. Hem bu tip sponsorluklar, farklı tür işbirlikleriyle. Çünkü futbol ekonomisi bu işin sürdürülebilirliğini belirleyen şey. Doğru bir ekonomik yapı sistem oluşturmadan, işte biz seçimden önce hatırlarsanız bir fon sistemi oluşturup bunu sürekli sürdürülebilir, ihtiyaç duymayacak bir noktaya getirmek amacımız. O da tabii ki bu diğer projelerimizin, gayrimenkul projelerimizin bitmesi ve o fonun toplanmasıyla olacak. O süre içerisinde de önemli başarılara imza atarak gitgide seviyeyi yükseltmemiz lazım. Bu anlamda sponsorluk işbirlikleri de çok önemli. Ben de huzurlarınızda Hem GKN ailesine, tüm çalışanlarına, profesyonellerine, paydaşlarına, yönetim kurulu üyelerine, herkese bu inançlarından ve birliktelikteki süratli aksiyonlarından dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Sayın Başkanımıza, yönetim kurulumuza da bu anlamda teşekkürlerimi iletiyorum. Çünkü daha birlikte yapacağımız çok şey var. Bundan sonra da inşallah sponsorlukta hedeflerimiz belli. O rakamlara gelmek istiyoruz. Tekrar hem GKN ailesine hem Galatasaray'ımıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. İnşallah çok güzel, inşallah da uzun yıllar sürecek bir birliktelik olur. Ayrıca Gökhan Bey daha demin de bahsetti. Her türlü şeyde destek olma arzusunu. Onu zaten hemen imzadan sonra da bana iletti. Farklı transferlerde başka katkıların da olması istediğini. Bu da çok önemli bir şey. O yüzden de inşallah bu önümüzdeki dönemde bu birliktelik daha güçlenerek de devam edecek. Tekrar her iki taraf için de hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Başkanım Bey, önce ben vereceğim.
Tekrar.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Her iki taraf için de hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun. Allah utandırmasın.
Şimdi bir forma takdimimiz olacak.
63 Şanlıurfalı olduğumuz için <laughs> herhalde başkanım öyle olmuş.
Evet. Başka numara istiyorsan. <laughs> Şöyle.
Şöyle GKN'yi de evet.
Evet. Böyle.